TV izleyenleri neredeyiz? Coşandere'deyiz. Maçka'ya 4,5 kilometre uzaklıkta Sümele'ye doğru. Altıntaş Alabalık tesislerindeyiz. Sevgili yanımızda sevgili hocamız Mustafa Altıntaş hocamız var. Tabii gereken bilgileri sevgili hocamızdan alacağız. Evet hocamız.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Gerçekten çok harika bir mekan.
Evet, yani doğanın bir harikası, lütfu. Burada yaşamak insana hayat verir. Herkesi bekleriz.
Sevgili hocam, gördüğüm kadarıyla burada müşteri potansiyeli biraz az. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi müşteri potansiyeli 5 yıldır defa Sümele'den yana dertliyiz. 5 yıldır bir restorasyon hikayesi adı altında.
Bitmedi mi?
İşte bir ay önce bitmiş. O da ne kadar bitmişse. Ve oradaki olumsuzluklar hala devam ediyor. Onun getirdiği bir şey var. Son yıllarda ekonomik daralmanın getirdiği sorunlar var. Bize gelen turizm de ülkenin daha ziyade alt gelir grubu gelir. Oran getirdiği bir olumsuzluk var. Hepsini toplayınca böyle oluyor. Buranın mesela 20-25 yıl önceki pozisyonları çok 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 daha güzeldi.
Sevgili hocam, onlar kırsalda da aynı mesela. Köylerde mesela şimdi bakıyorsunuz en fazla bir tane kahve var ama 25 sene önce 4 tane kahve vardı. 4 tane bakkal vardı. Yani kırsala da yaydığımızda böyle değil mi?
Tabii burası oranın bir görüntüsü, bir küçük modeli. Şimdi Maçka'nın bakıyorsun nüfusuna 25-26 binlerde geçiyor. Ama Maçka'da nüfusa kayıtlı şeye baktığın vakit 125-126 milyon, 130 bin geçiyor yani 5-6 katı. Aşırı göç veren bir bölge burası. Arazi yok. Herhangi bir iş sahası yok. Bizim buralar zaten orman köylüsü. Orman köylüsünün yaşam biçimi bundan çok farklı olamaz ki. Tarım yok, hayvancılık yok, göç var.
Sevgili hocam, bu müşteri potansiyeli gece daha fazla oluyor mu? Mekanınız içkili mi?
Yok, içkili değil. Gece yatacak müşteri için biraz daha şey oluyor.
Otel var herhalde.
Otel var, işte restoran var, dinlenme bahçe var, şunlar bunlar var, balık var.
Taze alabalıklarımız orada zaten. Az sonra gezeceğiz oraları.
Alabalık pozisyonu o apayrı bir muamma. Biz mesela Türkiye'de üretim kapasitesi olarak <clears throat> İlk 20'lerdeydik. İlk 20'lerde bir işletmeydik. Bizim burası ve buranın baraj ayağı, deniz ayağı, başka baraj ayakları vardı. Bura onların lojistiğiydi. Yavrusunun tedarik yeriydi. Burası da işte çok da söylemek istemiyorum, devletin gazabına uğradı.
Söyleyin sevgili hocam. Niye söylemek istemiyorsun?
Yani dilim biraz sivridir. Hemen çiftliğin 200-300 metre yukarısında HES yapıldı. HES'ten çıkan suda balık olmuyor. Bunların raporları tarımdan Enerji Bakanlığı'na üretim yapılamayacağı şeklinde rapor verilmesine rağmen HES'lere izin verildi. Şimdi şu an bizim burada zincirleme 7 tane işletme üretim yapamıyor.
Sevgili hocam, tabii ki bu su dereden gelen su. HES yukarıda olduğu için dere suyuna karışıyor, değil mi hocam? Yani bu suda mesela balık ne gibi, yani nasıl olmuyor?
Onu anlatayım ben. Şu an anlatacağım tarımın, üniversitenin, araştırma enstitünün, Sürmene Deniz Bilimleri'nin ve Rize Su Ürünleri Fakültelerinin hepsinin raporu aynı. Ben bunu anlatacağım. Şimdi suyu bir kanalla, daha ziyade dağın içerisinde bir kanalla, tünelle 2, 3 veya 4 kilometre taşıyorlar. Bir yükselti elde ediyorlar. İşte 100 metre, 150 metre gibi. Onu oradan cebli boruya verip suyun basıncıyla aşağıda dürbünü çeviriyorlar. Buraya kadar bir sorun yok. Su çarka vurup dürbünü çevirdikten sonra yüksek basınçta su parçalanıp moleküllerine ayrışıyor. Suyun içerisindeki oksijen havanın içerisindeki %78'lik azotla reaksiyona giriyor. NO3 ve NO4, yani nitrit ve nitrat gazı çıkıyor oradan, o bileşimden. Kimyasal bir tepkime oluyor. Ve o oluşan iki tane gaz balık için ölüm fermanı oluyor.
Peki sevgili hocam, burada ölümler oluyor mu?
Burada ölüm %60 civarında.
Peki bu yumurtlama döneminde mi oluyor yoksa balıkların,
Hiç fark etmiyor. Her dönem oluyor.
yani balıkta boy boy fark etmiyor.
Fark etmiyor. Yavrusundan sonuna kadar, büyüyene kadar.
Peki sevgili hocam, o zaman hep zarar çekmiyor musunuz yani burada?
Zarar. İşte onun için üretim yapmıyoruz.
Şu anda bu buralarda yok mu balık?
7 tane işletme de yok. Şurada beş beşe 7 tane işletmede balık üretimi yok.
Biz Kuşlul Deresi'nde, bilmiyorum biliyorsunuz mu Kuşlul Deresi'ne? Orada Osman Yıldız var.
Orada çok güzel bir mekanı var. Gittik böyle canlı canlı balıkları, damızlık balıkları gördük. Yani ama orada Adil abi yanlış hatırlamıyorsam HES falan yok yani bizim tarafta yok. Demek HES bu kadar etkiliyor yani.
Abi elbette etkiliyor. Yani bu şimdi bilimsel bir veri, yani denemek isteyen havuzlar boş. Su zaten akıyor yine. Denemek isteyen gelsin balık koysun baksın. Yani çok basit bir denemesi var.
Peki sevgili hocam, tabii biz az sonra balığımız gelecek. Balığımızı da yiyeceğiz, çekeceğiz. Sevgili izleyenlerimize göstereceğiz. O balıklar nereden geliyor?
Bizim arkada Torul Barajı'nda çiftliğimiz var. Benim Arsin'de yine çiftliğim var. Arsin'dekini başka bir arkadaş işletiyor. Torul Barajı'nı şu an biz çalıştırıyoruz. Oradan geliyor bak. Oradan geliyor. Bu dere suyuna koyup balık veremiyoruz. Şurada kuyumuz var. Kuyudan su pompla suyu üstte bir yalığa basıyoruz. Orada balıkları saklıyoruz. Çıkan su da bak oradan aşağı dökülüyor borudan. Kuyu suyu.
Sevgili hocam peki buraya mesela şu an balık atsak ne kadar yaşıyor?
Onun çok şeyi zaman zaman yaşıyor ama suyun bol olduğu dönemlerde biraz daha yaşıyor. Yani o HES'ten çıkan suyun öteki suya karıştığı vakit, bir harmanlandığı vakit biraz daha yaşıyor. Ama bir de sadece HES'ten çıkan su geliyor işletmeye, onda o zaman hiç yaşamıyor.
Peki tadında bir bozukluk oluyor mu?
Hayır.
Sadece öldürüyor.
Hayır. Hayır. Yani şimdi bizde mesela havayı solurken onun içerisindeki gazları soluyoruz. Biz sadece oksijeni kullanıyoruz insan olarak. Ama %78'lik azotu biz de soluyoruz. İnsan yaşamıyla ilgili bir olumsuzluk yok orada. Balıkta var.
Peki hocam şimdi akıl mantık almıyor. Bu HES'ler yapılırken mesela siz tabii ki burada işletmeniz var. Gereken yerlere gereken şeyleri söylemişsinizdir kesinlikle, değil mi? Yani bu bize yani eksileri olacaktır. Söylediniz mi bilmiyorum.
Hayır. Hayır, orada da ayrı handikap var. Teknik olarak HES'lerin elektrik üretimleri 10 megawattın üstündeyse CET raporu. İşte o zaman bu bölgede halk toplanıyor, işte bir referandum yapılıyor, bu eksiler artılar konuşuluyor. 10 megawattın altında olunca CET raporu gerekli değil. O toplantılar gerekli değil. Bizim hiç bilgimiz bile olmadı bu işlerden.
Peki ondan sonra gereken yerlere müracaat ettiniz mi? Biz balıklarımız burada ölüyor yani bu sonuçta bir canlı bu.
Elbette ettik. 6-7 yıldır mahkemedeyiz. Mahkeme süreci de hiç lehimize yürümüyor. Şimdi bakın, biraz da oradan bahsedeyim. <laughs> 7 tane işletme dava ettik. Ayrı ayrı. Bir iki tanesini Maçka Mahkemesi dosyaları açtım. Ötekileri beklettim. Bir yıl sonra bakın yani bu hukuk garabeti mi diyelim ne diyelim. Bir yıl sonra Maçka Mahkemesi dosyaları yetkilim dahilinde değildir diyerek bir üste gönderir ya. Bir üst mahkeme neresi olabilir ki?
Neresi olabilir?
Yani Maçka'ya göre bir üst mahkeme Yargıtay. Bak Maçka'ya göre bir üst mahkeme Yargıtay. Dosyaları oraya gönderiyor. Bir yıl sonra mahkeme dosyalar Yargıtay'da masanın üstüne gelince bakıyor ki <laughs> bize kadar uğraması gereken yerler var. Gönderiyor.
Tekrar geri geliyor.
Tabii gönderiyor Trabzon İdari Mahkeme'ye. Bir yıl sonra idari mahkeme yapılan uygulamada bir arıza yoktur diye sonuca varıyor. Gönderiliyor şeye, Samsun'a.
Adil abi de gülüyor bu arada.
Samsun'dan çıkan rapor ne? Samsun'dan çıkan rapor da yani karar doğrudur yanlıştır şeklinde değil, yetkisizdedir diyor. Trabzon'daki idari mahkemeye. Şu an Yargıtay yolunda.
Hocam şöyle bir fıkra var. Hani bir adam İstanbul'da cinayet işliyor. Geliyor Trabzon'da yakalanıyor.
Aynen öyle.
Tabii hakim soruyor ona, oğlum anlat. Diyor ki bir gün bindim vapura işte geldim işte Akçaabat'a kadar fırtına çıktı geri döndüm.
Evet.
Geldim orduya kadar geri döndüm. Bir türlü İstanbul'a gelmiyor.
Aynen.
Oğlum diyor İstanbul'a gelirse olay yerine gel. Geleyim de as beni de falan gibi öyle bir şey oldu.
Ya açık alanda top çeviriyorlar. Bu 5-6 yıl mı oldu? Bu mahkeme başlangıcı da bu ilginç bir tesadüf. 15 Temmuz günleri, o darbe günlerine denk geliyor. İşte kaç yıl oldu? 5-6 yıl.
16, 25.
5 yıl. Buyur. Şimdi Yargıtay'dan bir karar gelecek. Ondan sonra gideceğiz AHM'e. Yani böyle bir sürecin içerisindeyiz. Şimdi bakın zor bir süreç. Yani değer miydi? Değer miydi? Burada HES'çinin de suçu yok. HES'çi bir talepte bulunmuş.
Devlet bu olumsuzlukları öngörecek ve hatta ona tarım ilden yazılan yazıyı ben okudum. Bunları 4-5 sayfa halinde rapor etmiş teknik olarak gönderdi ve altına düştü. Bak tarımın yazısını okudum diyorum. Notta diyor ki HES'lerin yapılmasına izin verilirse HES'lerin aşağı kısmında kalan üreticiler, balık üreticileri üretim yapamaz yukarıdaki gerekçelerle. Ben bu anlattığım bilgileri oradan alıyorum. Tabii biz daha sonra su ürünlerine müracaat ettik. Bakalım o nasıl bir rapor verir? Aynı. Sürmene'nin deniz bilimlerinin raporu aynı. Rize'ninki aynı. Yani
Dediğim gibi sevgili hocam, geleyim İstanbul'a da as beni gibi bir şey oldu. Sevgili hocam çok dertli bu konuda. Tabii ki gereken yerlere de başvurmuş. Sevgili hocam, son olarak ne söylemek istersiniz?
biz adalete güveniyoruz. Sonuçta doğruyu bulacağına eminim.
Teşekkür ederiz sevgili Mustafa Altıntaş. Altıntaş Alabalık Tesisleri. Adil abi, hemen benim ilgimi çeken tabii ki burada sevgili Mustafa abimizin söylediği gibi burada havuzlar var. Bu havuzlar HES'ten dolayı Adil abi. Adil abi gözün mü kaydı ya? HES'ten dolayı şu anda balık üretimi yapılmıyor burada. Burada 2, 3, 4, 5, 6, 7 şey var. Burada 7 tane havuz var. Burada şu anda üretim yapılmıyor ama güzel yüzülür burada, değil mi Adil abi? Harika yüzülür. Bir de evet, canlı canlı Kuşdili Deresi'nde artık.
Canlı canlı görmek isterdik burada.
Evet. Maçka'nın da bu şeyi, yani HES olayı Adil abi ben bu kadar bilmiyordum. HES olayını bu kadar bilmiyordum. Hemen incirler benim dikkatimi çekti Adil abi. İncirlerden de gel. Gel şöyle Adil abi. İncir yiyelim mi? İncir yiyelim mi? Gel Adil abi şöyle bir bakalım. Gördüm onu oradan. Evet. Bayağı büyük. Adil abi şuna bakar mısın? Ama olmamış daha. Şu an olmamış. Bu biliyorsun Adil abi, bunun süt çıkıyor bundan, süt. Nasıl kaşındırıyor. Evet, burada da var Adil abi. Şöyle geçelim.
Bu incirin bir başka güzelliği daha var. İki defa veriyor. İki defa.
Evet Adil abi, bu incirin de başka bir özelliği var. Bu incir senede 2 defa veriyor. Adil abi şuna bakar mısın ya? Harika. Harika.
Yani o Adil abi şunlara bak ya. Maşallah maşallah. Aa şu olmuş. Bu olmuş. Bu da olmuş. Şunu alıyorum. Şunu Adil abi kopardım. Şöyle gel Adil abi. Bir açalım bakalım ne çıkacak. Adil abi gel. Gel Adil abi. Bakalım. Bir açıyoruz. Yarısını ver. Aa olmamış. Vereyim sana yarısını. Ha? Şöyle.